Kripton Zen kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber De.fi projesinin incelemesini yapacağız. Ve bu projenin token'ının potansiyeli var mı? Şu anda büyük borsalarda listeli. Arayüzünü inceleyeceğiz. Bu proje ne işe yarıyor ona bakacağız. Ve tokenlarıyla ilerleyen süreçte nasıl bir grafik bekliyoruz, neler bekliyoruz onlara bakacağız. Aynı zamanda bu projeyi Donald Trump'ın oğlu paylaştı. Biliyorsunuz son zamanlarda Donald Trump ve ekibi piyasaya bayağı bir yön veriyorlar. İşte Amerika Başkanı konuşuyor, işte Donald Trump konuşuyor, Fed konuşuyor, o konuşuyor, bu konuşuyor. Piyasa yer yerinden oynuyor yani. Biz de bugün De.fi projesinin incelemesini yapacağız. Hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden bu videoda anlattığım ve gösterdiğim herhangi bir şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Kripton Zen kanalına geldik. Gördüğünüz gibi De.fi World projesini inceliyoruz. Şimdi web sitesine geldim. Burada siz web sitesini falan hepsinin linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Ben aşağıya linklerini bırakıyor olacağım. Şu anki token fiyatı sağ üstte yazdığı gibi 0.0053 dolar olarak gözüküyor. Bu arayüz, bu De.fi projesi ne işe yarıyor? Arkadaşlar burada cüzdanınızı bağlayıp Connect Wallet deyip burada istediğiniz cüzdanınızı bağladıktan sonra burada De.fi işlemleri yapabiliyorsunuz. Yani merkeziyetsiz finans işlemlerini yapabiliyorsunuz. İşte home kısmına gelelim. Burada address book kısmında cüzdanlarınızı buraya bağlayabilirsiniz. Bundle şeyleriniz varsa onu kullanabiliyorsunuz ve DeFi'nin bu projenin Pro versiyonu da var. Pro versiyonu da alabiliyorsunuz buradan. Burada hesap da oluşturabiliyorsunuz. Benim aşağıda verdiğim linkten gelirseniz De.fi projesine giriş yapıp hesap oluşturabilirsiniz. Mailinize, şifrenizi oluşturup buraya giriyorsunuz. Ben de hemen kendi hesabıma giriş yapacağım. Buna geçmeden önce şunu gösterelim hemen sizlere. Bu bahsettim ya videonun başında, Donald Trump'ın oğlu hani bu projeyle alakalı paylaşım yapmıştı. Onu da hemen göstereyim. Twitter'a geliyor. Evet bakın gördüğünüz gibi projenin zaten kendi hesabı, De.fi projesinin kendi hesabı 323 bin takipçisi varmış. Alt tarafa indim. Bakın burada Donald Trump Jr., Don Jr. diye geçiyor. Bu arkadaşım burada bir paylaşımı var. De.fi projesinin konferansına katılacağını söylemiş. De.fi projesi olarak da bunu etiketlemiş burada görüyorsunuz zaten. Bunu burada paylaşmış 24 Şubat'ta ki 26 Şubat'taki konferanslara katılmış. Yani aşağı indiğiniz zaman baktığınız zaman burada görebiliyorsunuz. Bunları videonun içerisinde göstermek istedim. Son zamanlarda çok popüler oluyor biliyorsunuz Donald Trump'ın oğulları, kendisi, karısı, marası, coinleri falan. Onu da burada göstermiş olalım. Tekrardan De.fi platformunun arayüzüne dönüyorum. Burada dediğim gibi cüzdanınızı bağladınız ve hesap oluşturdunuz, giriş yaptınız. Ben de hemen kendi hesabıma giriş yapacağım. De.fi token kısmı var sol tarafta. Bakın buraya bastığınız zaman burada bu coin'in Bybit, KuCoin, BingX, Bitget, MXC, Gate.io gibi borsalarda listelendiğini görebilirsiniz. Kendi MetaMask cüzdanınızı eklemek isterseniz burada Add to MetaMask deyip cüzdanınızı ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda burada BNB Chain, Solana Chain gibi ağlarda da bu coin'i transfer edebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz ki CoinMarketCap'ten kendiniz de bakabilirsiniz hangi borsalarda aktif olduğunu, hangi ağların hangisinin aktif olduğunu kontrol edebilirsiniz. Coin'in Burning Dashboard'una bakalım. Burada yakım grafiğini görüyorsunuz.
Her gün bu coin'den belli bir miktarda yakılıyor. Daha doğrusu her hafta. Bu da belli süreliklerle yakılıyor. Bu da coin'in fiyatının işte daha stabil kalmasını sağlıyor. Daha yükselebilme potansiyeli sağlıyor. Staking bölümünde de burada almış olduğunuz DeFi tokenları stake yapabiliyorsunuz. Stake unstake bölümleri var. Yine Ethereum ve BNB Chain ağlarında staking yapabiliyormuşsunuz. Referans bölümünde referans linkinizi paylaşabilirsiniz ve bu arayüzü kullandığınızda belki ilerleyen zamanlarda sezon 2'den airdrop falan da kazanabilirsiniz. Yine sol tarafta Crypto Market bölümünde burada Crypto Market'ini inceleyebilirsiniz. Bitcoin'de 80 bine tekrardan geriledi. Gerçekten son haftalarda çok kötü bir piyasa bizi karşılıyor. İşte Ethereum 2000'lere düştü. Ethereum zaten rezil bir halde, yani berbat bir halde. Yani 4000 dolar bile olamadan sürekli düştü. 12 haftadır, yani yaklaşık 3-4 aydır sadece düşüyor Ethereum. Gerçekten inanılmaz bir grafik. Sadece Ethereum için değil, diğer kripto paralar da düşüyor tabii ama yani Ethereum gerçekten rezil bir durumda. Bitcoin fiyatına bakıyorsunuz. Abi 79 bin olmuş şu an <laughs> anlık olarak, harika. Muhteşem. Biz şu an bu videoyu çekerken de ayıya girişimize tanıklık mı ediyoruz acaba? Bilemedim. İşte buradan istediğiniz ağda istediğiniz coin'i yine alabiliyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra. Quest bölümünde ödülleri falan bakabilirsiniz. Scanner bölümünde istediğiniz cüzdanı tarayıcıyı, istediğiniz wallet'ı burada tarayabilirsiniz. Shield bölümünde cüzdanınızın şöyle Connect Wallet deyip baktıktan sonra korumasına bakabilirsiniz. Güvenli bir cüzdan mı falan diye. Send kısmında ben de hemen kendi cüzdanımı bağladım geldim. Send kısmında istediğiniz ağdan istediğiniz kişiye buradan coin göndermenizi sağlıyor veya token göndermenizi. Swap kısmında yine DeFi tokenları buradan satın alabilirsiniz veya farklı şeyleri de alabilirsiniz. Yani burası aynı zamanda bir exchange platformu olarak da kullanabildiğiniz bir yer. Sol tarafta Accelerator bölümü var. Yine Explore Yields bölümü bulunuyor. Reg Database ve Audits bölümünde de projenin güvenilirlik belgelerini falan kontrol edebilirsiniz. Biz de yukarıdan profil login kısmından siz de kayıt olabilirsiniz. Ben de hemen Kripton Zen hesabımıza giriş yapayım. Evet, ben de kendi hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Burada sizler de hesap oluşturup burada işte DeFi token detaylarına bakabilir. İşte Scanner'da araştırma yapabilirsiniz. Shield'da yine cüzdanınızın güvenilirliğini falan doğrulayabilir. Send swap işlemleri yapabilir ve gösterdiğim işlemleri yapabilirsiniz. Aynı zamanda DeFi World'un Mart 20'de bir etkinliği de olacakmış. Bu ana sayfa şu anda 26 Şubat'taki etkinlikteki ana sayfa. İşte Donald Trump Jr.'ın işte katıldığı o etkinliği zaten fotoğraflarını ve tweetlerini gösterdim sizlere. Kendiniz de girip bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. İşte partnerleri falan bulunuyor burada. Böyle bir etkinlik falan düzenlemişler. DeFi projesi bu şekilde. İncelemesini yaptık. Token'ına baktık. Şu anki fiyatını zaten söyledim. 0.053 dolar olarak şu anki fiyatı var. Bu şekilde DeFi platformu ana sayfasına gelip böyle siz de inceleyebilirsiniz. Twitter'ına, Telegram'ına gidip bakıp community'ye dahil olabilirsiniz. İnsanlarla sohbet edebilirsiniz.
Bu şekilde projeyi inceledik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Güzel videolarımız gelecek. Piyasa umarım düzelecek ve güzel yükselişler göreceğiz. Tekrardan kazançlar sağlayabileceğiz. Bu aralar airdroplar kovalıyoruz. Videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Projenin tüm linkleri aşağıda var. Hoşça kalın. Bay bay.